Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umarım gününüz çok güzel başlamıştır. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu sizin ilk kuralınız nedir? Arkadaşlar, bir kargo firmasının şubelerinde bir yazı asılıdır ve başlık şöyledir. Şirketimizin elli yedi kuralı. Kural bir. Şartlar ne olursa olsun ürünü müşteriye zamanında ve sağlam olarak teslim et. Kural iki. Geri kalanları dert etme. Çok hoşuma gider arkadaşlar bu yazı. Önceliklerin önemini çok güzel anlatıyor. Düşünsenize, bir kargo firması elbette birçok kuralı olabilir. Şube temiz olacak, banko şurada duracak, çalışanların kıyafetleri şöyle olacak, saçlar, sakallar, ayakkabılar, ne bileyim araba şöyle olacak, doğru park edeceksiniz. Bir sürü kural olabilir elbette. Ama yine düşünün ki bütün bu kurallara uyuyorlar ama ürün müşteriye zamanında gitmiyor ya da yeterince sağlam gitmiyor vesaire. Bu durumda hakikaten o kuralların hiçbir önemi var mı? Elbette yok. Ben bana bir kargo geleceği zaman sadece zamanında bana ulaşıyor mu, sağlam mı diye bakarım. Gerisi beni hiç ilgilendirmez. Nasıl ki burada birinci öncelik budur. Bizler de ama bir firmamız varsa onun için, ama özellikle kendi hayatımız için önceliğimiz nedir? Belirlemeliyiz. Olmazsa olmazımız nedir? Önce genel olarak bütün hayatımıza bir numaraya koyduğumuz şey nedir? Ve bu sözümüzle davranışlarımız uyuşuyor mu? Çünkü uyuşuyorsa mutluyuz. İyi hissediyoruz demektir. Aksi halde asla mutluluktan söz edemeyiz. Yine günlük olarak mesela bugün önceliğiniz nedir? Programınızda olmazsa olmaz diye not ettiğiniz şey nedir? Ya da düşündüğünüz şey ya da böyle bir programınız var mı? Şu iş bitmeden başka hiçbir şeye bakmayacağım dediğiniz madde nedir? Bunları soruyorum. Çünkü emin olabilirsiniz ki başarılı insanların, hem de ciddi anlamda başarılı insanların çok çok önem verdiği bir konudur bu. Zaten nasıl önem vermesinler ki? Zamanımızı buna göre dizayn ederiz. Enerjimizi buna göre dizayn ederiz. Hedeflerimize ulaşıp ulaşamayacağımız buna göre belli olur ve daha çok şey sayılabilir. Ve şunu net bir şekilde söyleyebilirim size. Eğer kişi önceliklerine göre yaşıyorsa mutludur. Hayatından memnundur. Henüz istediği noktada değilse bile o istediği noktaya doğru gittiğinin farkındadır ve huzurludur. Ama önceliklerine göre yaşamıyorsa işte orada huzursuzluk, mutsuzluk, öfke, ne bileyim işte telaş, birçok şey vardır. Lütfen bugün şöyle bir düşünün. Sizin öncelikleriniz nelerdir ve ona göre yaşıyor musunuz? Henüz ben önceliklerimi bilmiyorum diyorsanız hedeflerinizi, amacınızı düşünün ve kendinize basit sorular sorun. Bu hedefe ulaşmak için yapmam gereken olmazsa olmaz şey nedir? Şu kadar para kazanmam için yapmam gereken olmazsa olmaz şey nedir? Merak etmeyin. Doğru sorular sizi her daim istediğiniz noktaya ulaştırır. Yarın görüşmek dileğiyle hepinize selamlar, sevgiler.